Zulme karşıyız diye yola çıkanların hepsi sonunda zalim oluyor.
Vallahi ben en çok gençlerin haline üzülüyorum. Yaşlı adamlara dönmüş hepsi. Geleceğe baktıklarında gördükleri tek şey zifiri bir karanlık. Sefalet desen diz boyu.
Hiç üzülmeyin. Gençlerin umurunda değil memleket. Hepsinin derdi kapağı Avrupa'ya atmakta. Yarın öbür gün cepheye gönderecek adam bulamayacağız.
Cepheye gidip ne yapmalarını istiyoruz? Bu kokuşmuş düzeni savunmalarını mı? Daha fazla ezilmek için mi? Hor görülüp adaletsizliğe uğramak için mi?
Sait Bey haklı. Gençlerimizin uğruna savaşmak isteyecekleri tertemiz bir ideale, pırıl pırıl bir gelecek umuduna ihtiyaçları var. Yoksa evlatlarımızın eksiği memleket sevgisi değil, evlatlarını seven bir memlekete kavuşma umudu. Uğrunda ölmeye değecek bir umut.
Peki o umudu nereden bulacaklar?
Henüz bilmiyorum ama bir mucize olacak.
Geçiyor üstünden, kaldır başını, al mendili sen de.